Çek. Çek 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 çek. Tut. Tut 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 tut.
Hala aldı.
Gel. Dur temizleyelim oraları.
Hala gel gel olmayacağım. Hala tap hala.
Tamam dur.
Hala tap beni tap.
Kemal tut ucundan.
Hala gel al.
Tut ucundan.
O düzen düzen.
Tut. Tut ama bırakma. Tamam mı?
Hala.
Hadi yoğur elinle. Öyle değil.
<laughs> Ağzından da salyalar akıyor garibimin.
Benim kirlendi bir hala.
Kirlenmedi, kirlenmedi, kirlenmedi. Yıkarız.
Tamam.
Bak Kemal.
Tamam.
Kemal bu ne?
Ben.
Ne bu?
Slime.
Tülay.
Slime.
Hala yaptı.
Evet hala yaptı.
Kim yaptı onu?
Hala.
Sen seviyor musun halanı?
Hala hala gitmedi.
Evet hala işe gitmedi.
İç kapalı, iç kapalı.
Evet iş kapalı, iş yarın açılacak.
Kemal. Dandan sana ne dedi?
Abi.
Tut. Hadi tut. Çek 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 çek. Öyle değil bak, böyle kibar kibar çek. <laughs> Bak uzuyor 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 uzuyor, gördün mü?
Bir ucundan da ben tutsam çok kıskandım.
Tamam. Gel sana öyle yapma. Ver bana. <laughs> Ellerini hep yapıştırdın. Gel. Gel. Şimdi bak. Üçümüz tutacağız, tamam mı Kemal? Gel. Gel temizleyeyim ben ellerini, dur. Hadi Sercan.
Halı peki. Halı halı
Hadi tut sen de tut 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 ucundan tut. Bak düşüyor bu tarafı. Tut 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 tut. Vay slime'ımız çok güzel olmuş.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Bak. Hop. Tamam.
Halı kirli, halı kirli.
Kirli değil.
Kirli.
Hayır.
Bak halı.
Tamam ben temizleyeceğim.
Kemal.
Gel.
Kemal. Kamerayı el salla. Telefona el salla bakayım. El salla telefona, ellerini ben temizleyeceğim seni.
Hadi öpücük gönder.
Telefona, telefona öpücük.
Tamam ben temizleyeceğim.
Halacığım.
Bırak sen. Halacığım.